Bu adamı izleyince gözlerinize inanamayacaksınız.
<laughs> ما شاء الله تبارك الله. كم علبة تكفيك باليوم؟
Suudi Arabistanlı adam motor yağını su gibi içiyor.
بالعافية إن شاء الله، بالعافية.
Kapağa döküp içtiği yağa doymayan şahıs daha sonra kutuyu kafasına dikiyor.
كم علبة تكفيك باليوم؟ شحم، شوي شحم.
Rahatsız olmadığı bariz şekilde görülen adam hızını alamayınca katı yağa da el atıyor.
سم ها ها سم سم بعد.
Katı makine yağını da parmaklarıyla yemeye başlayan ilginç adam herkesi hayretler içerisinde bırakıyor.
ها ها بسم الله، سم سم، جزاك الله خير. سم ها ها سم سم بعد.
Genç adamın böyle bir işe neden giriştiği bilinmese de gaz istasyonunda çalışması konu hakkında fikir veriyor.
اشرب يا تركي.